Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf Buğra. Bugün sizlerle beraber Bilkent Hazırlık hakkında konuşacağız. Tercihler bugün açıklandı. Umarım herkes istediği yere, istediği güzel üniversitelere yerleşmişlerdir. Umarım orada çok güzel 4 sene geçirir, çok güzel gelecek anıları biriktirir ve ileride işinize yarayacak bir meslek sahibi olursunuz veya bir şeyler öğrenirsiniz diyelim. Şimdi biz bu videoda <clears throat> başta da belirttiğim gibi Bilkent Hazırlık hakkında konuşacağız. Niye? Şimdi Bilkent'e gelen arkadaşlar illaki görmüşlerdir ki Bilkent'in eğitim dili tamamıyla İngilizce. Sadece İngilizce eğitim veriliyor. Ve Bilkent'in İngilizce eğitimi birçok üniversitenin İngilizce eğitiminden çok daha ağır seviyelerde. Bunun sebebini tam olarak çok bir fikrim yok fakat Bilkent Üniversitesi sizden ileri düzey bir İngilizce istiyor. Bunu da en basit şöyle anlayabilirsiniz diğer üniversitelerden daha zor bir hazırlık süreci olduğunu ve daha çok İngilizce istediğini. IELTS denilen uluslararası çapta geçerli bir İngilizce sınavı var. Birçok üniversite burada 6 puanı hazırlık atlama notu olarak kabul ederken Bilkent Üniversitesi 6,5 puan istiyor. Şimdi diyebilirsiniz ki 6 ile 6,5 arasında çok fark yoktur herhalde diyebilirsiniz ama var. İnanın bana var. Şimdi Bilkent Üniversitesi'ne giriş yapan ortalama her sene 3000-4000 civarı öğrenci oluyor. Bunların 2500'ü 3000'e yakını hazırlığı okuyor. Geri kalan bir kısmı da atlıyor. Yani baktığımız zaman çoğunluk bir hazırlık okuma sürecine ihtiyaç duyuyor. Aslında bu normal çünkü biliyorsunuz bizim ülkemizde İngilizce eğitim maalesef ki o kadar iyi değil ve İngilizcenin üzerine çok düşülmüyor. Bu yüzden çoğu öğrenci hazırlık okumak zorunda kalıyor. Ben de hazırlık okuyan öğrencilerden biriydim. Şimdi bugün sizlerle Bilkent Üniversitesi hazırlık hakkında bahsedeceğiz. Genel hatlarıyla Bilkent Üniversitesi hazırlık 5 seviyeden oluşuyor. Elementary en düşük seviye, birinci seviye, Pre-Intermediate ikinci seviye, Intermediate üçüncü seviye, Upper Intermediate dördüncü seviye ve Pre-Faculty beşinci seviye olmak üzere 5 farklı seviyeden oluşuyor. Şimdi Bilkent Üniversitesi'ne kayıt yaptırdığınızda sizi İngilizce hazırlık sınavına sokuyorlar. İlk önce burada 200 soruluk bir sınav karşınıza çıkıyor. Bu 200 sorudan 0-50 arası net yapanlar birinci seviye, 50-100 net arası yapanlar ikinci seviye, 150 100 bir saniye 50-100 arası ikinci seviye, 100-135 arası üçüncü seviye, 135'i geçerseniz sizi başka bir sınav formatına sokuyorlar. Bu sınavda da ilk önce reading ve writing olması gerekiyor. Tam emin değilim maalesef ki çünkü girmedim o sınava. Eğer writing ve reading'de kalırsanız, hani 135'i geçtiniz ama bu reading ve listening, pardon writing diyorum. Reading ve listening kısmında, yani dinleme ve okuma kısmında kalırsanız dördüncü seviye. Burayı geçerseniz konuşma yapılıyor. Konuşmayı geçemezseniz 5. seviyeye başlıyorsunuz. Konuşmayı da geçerseniz direkt bölüme geçiyorsunuz diyebiliyorum. Tam emin değilim. Yanlışım varsa kusura bakmayın. Ben ikinci seviye başladım. 97 net yaparak. Ucu ucuna ikinci seviye başlamıştım ama ikinci seviye başladığım için çok mutluyum. Çünkü üçüncü seviye başlasaydım yüksek olasılıkla bu şekilde hazırlığı rahat ilerleyemeyecektim. Ben hiç kalmadan ilerledim hazırlıkta.
Bunu yapabilmemdeki en büyük sebep başladığım kurun benim ihtiyacım olan İngilizce seviyesinde başlamasıydı. Ki birçok öğrenci eğer İngilizce seviyeniz çok üst düzey değilse ikinci seviye birçok öğrenci için ideal bir seviye. Tam olarak hani az buçuk İngilizce biliyorum ama tam olarak bilmiyorum. Hani işte azıcık kelimeleri biliyorum, işte azıcık şarkıları anlıyorum, okuduğumu az buçuk anlayabiliyorum falan filan diyorsanız işte ama gramer bilgim, kelime ve dil bilgisi bilgim çok üst seviye değil diyorsanız ikinci seviye en ideal seviye başlangıç için. Çünkü oradan başlanıyor temel ve hani güzel atılıyor. Birinci seviyeyi bilmiyorum. O konuda bir şey yapamam. İkinci seviye dediğim gibi temeline atılacağı çok güzel bir seviye ve gerçekten birçok öğrencinin bence başlaması gereken ideal seviye bu. Üçüncü seviye bu ikincide öğrendiğimiz temelin üzerine biraz daha komplike yapılar, hafif daha hani ortaokul İngiliz, yani İngiliz bir ortaokul öğrencisinin konuştuğu seviyelerde bir İngilizce, hani böyle daha kompleks değil, tam olarak kompleks değil ama daha oturaklı, hani çok basit değil de hani biraz daha ekstra bilgiler öğretiliyor. Ve hani İngilizce aslında kalıben 3. seviyenin sonunda aslında belli bir İngilizce oturtmuş oluyorsunuz. 4. seviyede bu oturttuğunuz İngilizcenin üzerine koyuyorlar ve biraz daha iyi İngilizce bilmenizi istiyorlar. Artık dil bilgisi işte <clears throat> daha detaylı, daha işte bazı dil bilgilerini farklı yerlerde kullanabiliyorsunuz. İşte present, hani şimdiki şöyle diyeyim, geniş zamanın, onlarda geniş zamanın işte gelecek zaman için kullanımı tarzı şeyler var. Hani böyle bir tak bizde zaman kayması denilen kavramlar falan filan var dil bilgisinde. Çok hakim değilim dil bilgisine. Sayısal öğrencisiyim ve dil bilgim hiçbir zaman maalesef ki iyi olmadı. Hani bu zaman kayması denilen şeyleri falan öğrenmeye başlıyoruz dördüncü seviyede. Dördüncü seviyeden sonra beşinci seviye aslında bana biraz beşinci seviye gerek yok gibi geliyor. Çünkü beşinci seviyede öğrendiğimiz çok bir şey yok. Sadece dördüncü seviyede öğrendiğimiz şeyleri daha da kompleksleştiriyoruz. Daha kompleks İngilizce öğrenmeye çalışıyoruz. Ya bu şekilde bana sorarsanız en zor seviye tabii ki de 5. seviye. Çünkü 5. seviyenin ben aşırı derecede zor ve hani gereksiz zorlayıcı olduğu kanaatindeyim. Ama baktığınız zaman Bilkent'te bir deyim vardır. Upper Forever diye. Hani 4. seviye genelde insanlar 4. seviyede çok sık kalırlar. Çünkü 4. seviye dediğim gibi 3. seviyede temeli atıyorsunuz. 4. seviye temeli geliştirmeye gelince olay biraz karışıyor. Çünkü hani ilk diğer geri kalan 1, 2, 3'te temel odaklı, 4'ten itibaren artık temeli geliştirmek olduğu için biraz daha insanların kafası karışıyor.
Hazırlığın genel hatları bu şekilde. Zaten gittiğiniz zaman üniversiteye size bir konferans veriyorlar. Hazırlık giriş var çıkış yok mu? Bu şekilde bir adı olması lazımdı. Bu şekilde bu konferansta size sınav sisteminden falan bahsediliyor ama ben ufak bir değineyim. 3 farklı sınav var. CAT 1, CAT 2 ve ECA adı altında. CAT 1 25 puan üzerinden, CAT 2 75 puan üzerinden. Bu iki sınavda aldığınız notların toplamı 60'ı geçmesi lazım. Bu notlarınız 60'ı geçtiği zaman son sınav olan, 3. sınav olan ECA'ya girmeye hak kazanıyorsunuz. ECA'de 80 puan üzerinden. CAT'ten aldığınız notun 60 üzerindeki bir notun %20'si, yani direkt yani kaç aldıysanız %20'si artı ECA'den aldığınız not toplanıyor ve bu iki not eğer 60'ın üzerindeyse bir sonraki seviyeye geçiyorsunuz ama sadece bununla sınırlı değil <clears throat> seviye atlamak. Bunun yanında LP denilen ödevlerden aldığınız tikler, yapılan birkaç sosyal platform var. Bu platformlardan size görevler veriyorlar. Bunlar yapılması isteniyor. Bunlar ve quizlerden toplam bu yanlış hatırlamıyorsam tikler 40 puan. Bu internetteki platformlar 20 puan, quizlerde 40 puan. Buradaki 100 puandan da 60 puanı da almanız gerekiyor bu sınavların yanı sıra ve devamsızlığınız, size bir devamsızlık sınırı koyuyorlar ki yanımda notlar var, değineceğim notlardan biri de aslında ilki de devamsızlık. Şimdi burada değinmiş olayım. Size belli bir devamsızlık sınırı koyuyorlar <clears throat> ki bu her seviyede son seviye hariç 20 ders saati. Şimdi 20 ders saati neye tekabül ediyor? Size şöyle ifade edeyim. 4 gün. Çünkü her gün 5 ders saatinden oluşuyor. Yani toplam 2 ay boyunca bir seviye 2 ay devam ediyor olması lazım. 2 ay boyunca <clears throat> sadece dediğim gibi 4 gün, 4 tam gün devamsızlık hakkınız var. Eğer bu 4 tam günün üzerine devamsızlık yaparsanız sınıf seviyede kalıyorsunuz. Diğer gereken her şeyi yapsanız dahi seviyede kalıyorsunuz. Üzerine bursunuz kesilmeye kadar gidilebiliyor. Yani bu da bir şey. Ama hani ilk başta bir uyarı gönderiyorlar galiba. İşte 20 iken 21 olursa mesela işte diyorlar ki hani seviyede kaldın, bursunu kesmiyoruz ama bundan sonra biraz daha devamsızlık yaparsan keseceğiz diyorlar. Hani <clears throat> olay burs kesintisine dahi gidebiliyor. O yüzden devamsızlık yapmamanız gerekiyor. Bunun için sağlığınıza ve kendinize dikkat etmeniz gerekiyor. Devamsızlıktan kalan çevremde çok fazla insan var. Hani sınavları geçseler dahi devamsızlıktan kalıyorlar. Ki gerçekten bu üzücü bir şey. Hani <clears throat> gittiğiniz zaman daha net anlarsınız. Hani siz o kadar çalışıyorsunuz seviyeyi geçmek için. Quizlerdir, ödevlerdir, derslerdir. Bir bakıyorsunuz devamsızlıktan kalmışsınız. Ve bu gerçekten üzücü bir durum. Dediğim gibi devamsızlık önemli. Şimdi diğer noktaya geçelim. Yoğun dersler. Evet. Hazırlık bildiğiniz lise 5 gibi. Sabah 8, akşam iki farklı ders programı var. Biri sabah saat 8.30, akşam 15.15. Biri de sabah 9.45 16 olması lazım. Haftanın 2 günü 8.30'da başlıyor. Geri kalan günler 9.45'te başlıyor. 3 gün. Günde 5 saat ders. Dediğim gibi lise 5 sabahtan akşama kadar dersiniz var. Bu birazcık yoğun bir program. Öğlen araları var. Teneffüsler 25'er dakika. Ama bu programın yoğun olduğu gerçeğini değiştirmiyor. Dediğim gibi hani üniversiteye geçince insanlar ne bekliyor? İşte genelde sabah dersim olsun öğle ya da öğleden sonra dersim olsun, işte günün geri kalanı bana kalsın, bazı günler dersim olmasın. Evet, bu bölümlerde olabilir ama maalesef ki Bilkent Hazırlık böyle değil. Sabah saat 8, sabah 8 akşam 5 denilen kavram Bilkent Üniversitesi hazırlıkta geçerli. Yani lise 5 gibi bir ortam ama hani ortam lise 5 gibi değil de dersler lise 5 gibi, düzelteyim kendimi. Yoğun derslerden sonra Doğu'da yaşam. Şimdi Bilkent Üniversitesi iki farklı kampüsten oluşuyor. Merkez kampüs ve Doğu kampüs olmak üzere. Hazırlık, CTIS bölümü ve Turizm Otelcilik bölümü Doğu kampüste. Doğu kampüste hazırlık için iki farklı bina var. N ve D binası. D binası çok kullanılmıyor. N binası kullanılıyor. Bir de C binası, yani CTIS bölümünün binasındaki bazı sınıfları da yine hazırlık için kullanabiliyorlar. Dediğim gibi genelde N binasında oluyorsunuz. N binası kocaman bir bina, yaklaşık tam emin olmamakla beraber 70-80 sınıfı bu kadar olabilir. Bu kadar sınıfı olan, her sınıfta yaklaşık 20, 20, 10, 15, 20 arası öğrencisi bulunan kocaman bir bina. Hepiniz hazırlık öğrencisisiniz. Tabii ki hepinizin seviyeleri farklı. Genelde seviyelere göre kat yapmaya dikkat ediyorlar. Mesela ben başladığımda ikinci seviye öğrenciler zemin kattaydı. İşte 5. kur öğrenciler en üst kattaydı. Hani bunun sebebi hani sınıf sayısı. Zemin katta daha çok sınıf olduğu için ikinci sınıf öğrenciler genelde zemine atılmıştı. Mesela bizim dönemimizde şey çok fazlaydı. İkinci sınıf öğrencisi. O yüzden zemin kattı bizim yerimiz. Ama dediğim gibi sınıflar her seviyede bir seviye geçtikten sonra sınıflar karılıyor. Tamamen karma bir sınıf. Tamamen yeni bir yere gönderiliyorsunuz. Yeni bir sınıf, yeni hocalar, yeni sınıf arkadaşları, yeni dersler, yeni kitaplar. Dediğim gibi ama bazen aynı arkadaşlarınız denk gelebiliyor tabii ki, bu mümkün. Dediğim gibi bu şekilde hazırlık öğrencileriyle bir yerde okuyorsunuz. Bu binanın çıkışında hemen karşınızda kocaman yeşil bir alan var. Buraya oturup vakit geçirebilirsiniz. Bu binanın yine zemin katında bir kantin var. Kantinde yemekler olsun, işte klasik kantin ürünleri olsun, atıştırmalıklar falan filan. Yazın havalar ısınmaya başlayınca dondurma falan filan da geliyor. Burada vakit geçirebilirsiniz. Efendime söyleyeyim, yurtların doğuda da 4 tane yurt. 2 kız 2 erkek yurdu olmak üzere 2 tane yurt daha var. Yurtlar videosunda kartları bir yere eklerim yüksek olasılıkla. Kartlardan gidip izleyebilirsiniz. Orada değinmiştik. Yurtların hemen yanında bir kafe var. Bu kafede çeşit çeşit yemekler var ki ben yemeklerini gayet beğeniyorum. Yani güzel yemekler.
Bir de turizm otelcilik binasının yanında bir kafe var. Orası da orayı çok gitmedim yani açıkçası ama oranın da iyi olduğunu biliyorum. Yani iyi yani hani. Ama yurtların oradaki kafenin yemeklerini gerçekten beğenen bir insanım açıkçası. Güzel oluyor yemekler. Hem de çok pahalı değil. Malum dışarıda her şey çok pahalıyken orası o kadar pahalı değil. Bir tane yemekhane var. Bu 3 hazırlık CTIS turizm otelcilik öğrencileri de oradaki yemekhaneden yiyor. Yemekhane bazen kalabalık oluyor eğer geç giderseniz. Yani nasıl diyeyim? Aslında geç gitmek değil de erken gitmek, orta zamanlarda gitmek, bir de geç gitmek var şimdi. Erken giderseniz yer buluyorsunuz. Çok rahat bir şekilde yemeğinizi alıp yer bulup geçebiliyorsunuz. Geç giderseniz de aynı şekilde insanlar artık yemeğini yiyip gitmiş oluyor. Siz de orada yine yer bulabiliyorsunuz ama orta vakitte biraz kalabalık olabiliyor. Orta vakitte bazen yer bulamayabilirsiniz. Bu yüzden erken ya da sonra gitmenizi tavsiye ederim. Ama herkes bu tavsiyeye uyarsa yine oralar sıkışır. Orası ayrı konu. Ama dediğim gibi yemekhane yemekleri gayet güzel. Ben oldukça beğeniyorum ki dediğim daha önceki videolardan birinde değinmiş olmam lazım. Daha önce hiç yemekhane yemeği yememe rağmen Bilkent Yemekhanesi'nin yemeklerini bayağı beğeniyorum. Gayet lezzetli yemekler. Yenilebilir seviyede. Bu şekilde yemekhane bu şekilde yani yaşamınız o Doğu kampüste geçiyor. Sigara alanı var yine sigara içecek öğrenci için belli bir mavi çizgiler var. O çizginin içinde içebiliyorsunuz, dışında içemiyorsunuz. Servisler şey düşünebilirsiniz işte acaba hazırlığa servisler mi var? Servisler ilk önce hazırlık kısmından geçiyor, oradan merkeze geçiş yapıyor. O yüzden servisler konusunda da problem yaşamazsınız. Yabancı hocalar. Şimdi Bilkent Üniversitesi'nin hazırlığındaki en büyük avantajlarından biri aşırı derecede fazla sayıda yabancı hoca içermesi. Gerçekten çok fazla yabancı hoca var. Amerikalı, İngiliz, Avustralyalı. Şimdi bu hoca diyebilirsiniz ki yabancı hoca ile Türk hocanın farkı ne? Çok farklı. Çünkü yabancı hoca kendi dilini öğrettiği için çok daha nasıl diyeyim size kullanışlı şekilde öğretiyor ve en büyük avantajı bence. Şimdi Türk hocayla bir derdiniz var diyelim mesela sınavla ilgili bir şey soracaksınız, quizle ilgili bir şey soracaksınız veya aklınıza bir şey takıldı. Şimdi siz gidip ya genelde öğrenciler gidip Türk hocaya bunu Türkçe anlatıyor ve derdini Türkçe anlatıp Türkçe cevap alıp Türkçe iletişime geçiyor. Ama eğer hoca yabancı olduğu zaman siz zorlaya zorlaya işte ıkına ıkına o İngilizce konuşmaya çalışıyorsunuz ve hani hocaya İngilizce aktarmaya çalışıyorsunuz. Yani diyorsunuz ki işte hocam işte ben hani işte bunu yapmak istiyorum işte tabii özellikle ilk seviyelerde ben bu problemi çok yaşamıştım. Hani kelimeleri bilmiyorum yeterince, derdim var, nasıl anlatacağım? Öyle çat pat anlatmaya çalışıyorum ama hocalar da gerçekten iyi anlıyorlar. Tebrik ederim yani o İngilizceyi iyi anlıyorlar. Helal olsun. Ki hocalar böyle hani yabancı hocalar dediğim insan böyle yaşlı insanlar değil. Çoğu 25, 30, 35 yaşlarında çok genç hocalar. Dediğim gibi bunlar aslında kendi dillerini öğrettikleri için de size gerçekten fazlasıyla şey katıyorlar. Aslında kültürel olarak da size çok fazla şey katıyor. İşte Amerikalı hoca size Amerikan hani geçmişte yaşadığı bir anıyı falan anlatıyor. İşte İngiliz hoca aynı şekilde. Bunların kültürlerini de hafif hafif öğrenmiş oluyorsunuz. Ve dediğim gibi Bu öğretmenler çok daha iyi şekilde İngilizce öğretiyor benim fikrimce. Çünkü işte yani kendi dilleri oldukları için onu fark ediyorsunuz. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi lisede, ortaokulda, ilkokulda aldığımız İngilizce eğitiminin, ben Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği İngilizce eğitimini hiç beğenmiyorum. Ve İngilizceden insanları soğuttu ve İngilizce öğretmeyi hiçbir şekilde teşvik etmediği kanaatindeyim. Ama hazırlık öyle değil. Hazırlık çok güzel programlanmış. Gerçekten burada hazırlık departmanını tebrik etmek gerekiyor. Çünkü hazırlık çok güzel programlanmış. Her şey yerli yerine oturtulmuş. Hiçbir eksik veya fazla olmadan. Tamam, 5. seviye biraz fazla bence. 5. seviyeye gerek yok. 4. seviyeden sonra bölüme geçilebilir. O ayrı konu ama dediğim gibi hani ders programı öğrencilerin öğrenmesi için yeterli seviyede yapılmış. İşte mesela atıyorum bir gün işte dinleme yapıyorsunuz, okuma yapıyorsunuz, bu kadar. Diğer gün işte kelime bilgisi yapıyorsunuz, dil bilgisi yapıyorsunuz, bir de konuşma etkinliği yapıyorsunuz. Hani size her şeyi hoppa diye her şeyden böyle yüklemiyorlar. Anladınız mı? Hani direkt geldin işte bir gün dil bilgisi, kelime bilgisi, okuma, dinleme, konuşma, her şey aynı gün. Bu değil. Hepsi dağıtılmış ve bu dağıtım çok güzel olmuş şekilde ve bu sizi İngilizce öğretmeye teşvik ediyor. Hani size İngilizce öğretmeyi kolaylaştırıyorlar aslında. Hani zor yolda İngilizce öğretmeye çalışmıyorlar. Açıkçası Milli Eğitim Bakanlığı bence zor yolda İngilizce öğretmeye çalışıyor. Ama hazırlık size gerçekten İngilizce öğretiyor. Özellikle istekliyseniz bir de. Hani dil öğrenmeyi istekli olabilirsiniz, dili seviyor olabilirsiniz ya da bölüme geçmeyi istekli olabilirsiniz. Bu isteklerden birisi varsa illaki o İngilizce öğreniyorsunuz. Mesela ben bölüme geçmeye istekli birisi olduğum için öyle öğrendim. Mesela dili çok bayılan bir insan değilim. Yani dile yeteneğim yok ama öğrendim ve programını çok beğeniyorum. Diğer değineceğimiz konu ders kitapları. Her seviyede sizden farklı farklı <clears throat> ders kitapları almanızı istiyorlar. İşte Cambridge'in, işte başka yayınların, Oxford'un kitaplarını istiyorlar. Bu kitapları alıyorsunuz, bu kitapları kullanıyorsunuz. İsterseniz bu kitapları üst sınıflardan alanlar da var. Çıktısını alanlar da var, çakmasını alanlar da var. Ben bu konuda yorum yapmıyorum. Kesinlikle bu beni ilgilendiren bir konu değil ama hocalar orijinal almanızı, daha doğrusu departman, İngilizce Hazırlık Departmanı orijinal almanızı teşvik ediyor diye biliyorum. Dediğim gibi bu farklı farklı kitap var. Her kurda farklı kitap kullanıyorsunuz. Kitaplar bitiyor mu? Çoğunlukla bitiyor ama bazı kısımlar bitmiyor tabii ki. Yani yapacak bir şey yok. Tüm şey boyunca o kitapları bitiremezsiniz. Çünkü bookletlar size bir PDF gönderiyorlar. Daha doğrusu birkaç PDF gönderiyorlar ve bu PDF'leri çıktı alıp yanınıza taşımanızı istiyorlar. Bu PDF'lerde işte konuşma etkinlikleri, yazma etkinlikleri, okuma etkinlikleri gibi çeşit çeşit etkinlikler bulunuyor ve bu etkinliklerle dersleri işleniyor. Hani dersler hem bir yandan kitaplar hem de bir yandan bu etkinliklerle işleniyor. Hani ne tam olarak bu ne tam olarak bu. Hani ikisi karma şekilde işleniyor. Bazen hocalar kendileri materyal çıktı alıp getirebiliyorlar, dağıtıyorlar. Bu şekilde işleniyor. O yüzden kitaplar tamamıyla bitmiyor. Bookletlardan dolayı. Ama bookletlar bitiyor, onu söyleyebilirim. Şimdi biraz daha farklı konulara değineyim. <clears throat> Konuşmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Şimdi İngilizce hazırlıkta konuşma etkinlikleri yapılıyor ama birçok öğrenci konuşma etkinliğine katılmak istemiyor. Diyor ki işte ben kötü konuşuyorum, işte ben telaffuz edemem, ben yanlış bir şey söylerim, işte arkadaşım benimle dalga geçer, işte insanlar beni aşağı görüyor. Hayır arkadaşlar, böyle bir şey yok. Hani kimse sizi aşağı görmeyecek. Hepiniz aynı seviyede misiniz? Hepiniz aynı seviyedesiniz. Hepiniz o seviyeye gelmiş misiniz? Hepiniz o seviyeye gelmişsiniz. Hepiniz aynısınız. Ha. Kiminizin okuma yeteneği konuşma yeteneğinden iyi. Kiminizin konuşma yeteneği daha iyi. Kiminizin dinleme yeteneği daha iyi. Bu yetenekler değişkenlik gösterebiliyor. Bu mümkün. Burada yapacak bir şey yok. Ama konuşmaktan çekinmeyin. Şimdi benim gözlemlediğim kadarıyla ben hiçbir zaman konuşmaktan çekinmedim. Hep konuşma etkinliklerine katıldım. Derslerde sürekli hocalarla konuştum. Hani şey de değilimdir. Hani lisede falan filan hani işte böyle öğrenci, öğretmenin gözde öğrencisi falan filan vardır ya, öyle bir tip de değilimdir kesinlikle. Hatta dersleri dinlemezdim. Hani bunu gururla söylemiyorum ama yani dinlemezdim. Ama dediğim gibi işte hazırlıkta kesinlikle konuşma etkinliklerini yaptım. Hiçbir konuşma etkinliğinden kaçmadım. Hocalarla konuştum. Hocalara derdimi anlattım. Veya mesela atıyorum yolda yürürken işte hocayla mı denk geldim? Mesela önceki seviyedeki öğretmenime denk geldim. Yabancı öğretmenim. İşte gidip işte selam veriyordum. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? İşte o soruyor işte senin seviyen nasıl gidiyor? Neler yapıyorsun? Neler yapmayı planlıyorsun? Geçebilecek misin? Geçemeyecek misin? Falan filan. Bu şekilde ayaküstü bile 2 dakika olsun İngilizce yabancı uyruklu biriyle yabancı dilde konuşmaya çalışmak gerçekten size çok faydalı oluyor arkadaşlar. Hani onu geçtim, arkadaşlarınızla konuşmak bile çok faydalı oluyor. Genelde insanlar bunu yapmadığı için insanlar konuşmakta çok zorlanıyor İngilizce'de. Dediğim gibi yani çünkü departman evet gereken şeyleri çok sık yüklüyor ve sınavda bunları ölçüyor. Ama konuşmayı son sınava kadar, en sonda hazırlık atlama sınavına kadar ölçmüyor. Bundan dolayı insanlar hazırlıkta konuşmaya çok odaklanmıyor ama dediğim gibi eğer konuşma etkinliklerini yapar arkadaşlarınızla konuşursanız veya işte hocalarla iletişime geçer sürekli konuşursanız konuşma yeteneğiniz de gerçekten iyi düzeyde gelişir. Diğer değineceğim konu evet. Arkadaşlar insanlarla konuşmaktan çekinmeyin. Siz de o üniversitenin bir öğrencisisiniz. Diğer öğrenciler de üniversitenin bir öğrencisi. Kimse kimseyi dışlamıyor. Kimse kimseye kötü davranmıyor. Ha bu demek değil ki gidin herkese sırrınızı anlatın, herkesi dost edinin, herkesi yakın arkadaş edinin değil. Ama herkesle iletişim kurun. Yani bu kötü bir şey değil yani. Herkes herkesle sohbet edebilir. Sohbet edin, tanımaya çalışın. Tanıdığınız, sevdiğiniz, arkadaş olduğunuz, dost olduğunuz bu olur, olabilir. Ama herkes de bu olmak zorunda değil. Kimisiyle de tanışırsın, tanışmakla kalır. Ama tanışın. Hani insanlarla konuşmaktan çekinmeyin işte. Köşeye geçip işte evet ne yapacağım? Üniversiteye geldim. Evet oturuyorum. Evet çevremdeki insanlar. Evet insan. Evet öğretmen. Evet sınıf. Ya bu şekilde olmayın. Gidin konuşun. Yani konuşmaya çalışın. Ya çekinmeyin yani. Demek istediğim şey bu. Çünkü Bir sene gerçekten yalnız, yani bir seneyi geçtim, 4 sene hayatta yalnız şekilde okunmaz. Bir sene de okunmaz arkadaşlar. Arkadaş edinin. Hani en kötü sıra arkadaşınızla sohbet edin. Ha bir de onu değinmedim. Sıralar ikili ikili şekilde, yani tekli sıra, yanında bir tane kol, daha doğrusu şöyle bir nasıl tarif edeyim. Önünüzde tam bir masa yok da sandalyenin yanına ekli bir masa var. Küçük bir masa. Hani bu şekilde yan yana iki tane sandalye oluyor sınıflarda. Sıra arkadaşınız oluyor yani. Sıra arkadaşınızla konuşun, konuşmaktan çekinmeyin, iletişime geçin, yalnız kalmayın. Ha, bazı insanlar şey düşünüyor, işte ben gidip konuşursam acaba bana ne tepki verirler? Abi korkmayın. Yani gidin konuşun. Ne olacak ki? En fazla karşınızdaki insan size soğuk yapar. Siz bir şey kaybetmezsiniz. Siz insancıl şekilde gidip konuşmaya çalışırsınız. Karşı tarafın kabahati olur. Yani kendisiyle konuşmaya çalışan birine direkt soğuk bir cevap vermek kimsenin hoşuna giden bir tutum değildir yani. Siz konuşmaya çalışın, çekinmeyin, arkadaş edinin, sosyal aktiviteler yapın. Kesinlikle hazırlıkta işte oturup işte ders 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 İngilizce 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 değil. Dışarı çıkın, gezin, arkadaşlarınızla aktiviteler yapın. Yani sosyalleşin. Kendinizi bir kalıba sıkıştırmayın. Sınıfta sohbet edin, arkadaşlarınızla öğle arası yemekhaneye beraber gidin. Ne bileyim işte yemekhaneye mesela ilk başta arkadaş edinemediniz mi? İşte gidin bir şekilde yemekhaneye giden bir arkadaş grubuna işte bugün ben de size gelebilir miyim? Hani gidin biraz sohbet edin. Ondan sonra işte hani bugün yemekhaneye size geleyim mi? İşte gelebilir miyim falan filan diye sorun. Onlar genelde evet derler. Ondan gidersiniz. Sohbet, muhabbet, arkadaş edinmiş olursunuz. Çevre yaparsınız. <clears throat> Bu sayede üniversiteye yalnız geçemezsiniz. Dediğim gibi yani başka şehirden geliyorsunuz belki Bilkent'e. Bir sürü insan başka şehirden geliyor. Bir sürü insan sizin gibi veya başka şehirden gelmesin. Onlar da tek ki neredeyse. Ya benim liseden çok az arkadaşım var Bilkent Üniversitesi'nde. Ben tek başımaydım. Yani tanıdığım insanlarla gidip sohbet edemem çünkü tanıdığım insan yoktu. Liseden hiçbir arkadaşım yoktu. Onun sebebi ben mezuna kalmıştım. Mezuna kaldığım sene de başka liseden arkadaşlarım mezuna kaldı, ortaokuldan arkadaşlarım mezuna kaldı ama kimse Bilkent'e gelmedi. Başka üniversitelere gittiler. Ben Bilkent'e gittim. Yani Bilkent'te tektim yani hazırlıkta. Hiçbir arkadaşım yoktu, tanıdığım yoktu. Ama sınıfta konuştum, sınıf arkadaşlarımla muhabbet ettim. İşte sınıfım çok güzel denk gelmişti. İşte biz sınıfta aslında ilginç bir sınıfa denk gelmiştik. Sınıfta 3 kız 17 erkektik. İnanılmaz garip bir sınıftık yani. Normalde böyle olmaz. Normalde eşit şekilde 10'a 10, işte 8'e 12, işte 11'e 9 şeklinde kararlar. Bizimki tuhaf şekilde 3'e 17 denk gelmişti ama işte sınıf arkadaşlarım gayet düzgün insanlardı. Hepsiyle iletişimim var. Hala konuşuyorum bir şöyle o gördüğümde selam veriyorum, iletişime geçiyorum. Ya çekinmeyin yani sınıfınızda. Bakın ben burada <clears throat> ne kadar zaman geçmesine rağmen hala o sınıfımdaki insanlarla iletişime geçiyorsam demek ki hazırlıkta insanlarla konuşmak önemli. Bu şekilde umarım Bilkent'te çok güzel yıllar geçirirsiniz. Umarım hazırlığı başarıyla güzel şekilde atlatırsınız ve çok güzel anılar biriktirirsiniz hazırlıkta. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.